Sen Teoman'ın ilk tweetinin Okan Bayülgen olduğunu biliyor musun?
Biliyorum.
Seyrettin mi o programı?
<laughs>
Ben kendimi, yani ruhumu teslim ettim. Dedim ki nasıl falan, bana şeyi anlattı. Dedi ki ilk Twitter'ı açıyor. Diyor ki ulan diyor burada diyor biri bir şey yazıyorsa ilk Okan yazmıştır diyor muhtemelen. Twitter'a seni arayacak diyor. Okan Bayülgen yazıp enter'a bir basıyor. İlk tweet'i Okan Bayülgen.
Müthiş oğlan. Müthiş, müthiş bir arkadaş. Ha, bu niye böyle konuşuyoruz birbirimiz hakkında sevecen konuşuyoruz? Çünkü görüşmüyoruz. Çünkü birbirimizden çok sıkılıyoruz. Bir yerde birbirimizi gördüğümüz zaman da işte nasılsın, iyi misin falan deyip gidiyoruz. Fakat ben onu çok beğeniyorum. Teoman'ın şu andaki üretiminin, gençlere taş çıkartan üretiminin, yaptığı yepyeni şarkıların, durup durmaksızın verdiği konserlerin, konserlerdeki yakışıklılığının, bir rockstar ama David Bowie gibi bir rockstar, yani böyle herhangi bir rockstar değil o. Öyle bir rockstar oldu ve Türkiye'ye efendi bir adamın, şöhreti bu kadar hazmetmiş bir adamın, ya bütün biliyorsun, bütün röportajları şey, ne yapıyorsun abi? Kokoreç yemeye gidiyorum. İşte şurada bir köfteci var, oraya alıştım. Burada çay içiyorum. Ve de insanlara hangi basma kalıp şey öğretiliyorsa işte çalışmak, didinmek, başarılı olmak, para bulmak, para kazanmak falan filan, bütün bunları bir anda böyle sakince,
Spora yazılmış.
bak üçkağıtçı sürekli spor yapıyor. İncecik, ben kilo alıyorum, kilo. Biz beraber bir film çektik.
Bilme anlattı onu, ne olur seyret.
Sinan Çetin.
Bizim bir bölüm sadece bu romantik.
Evet, romantik, yani 9 sene çektik. Bir kapıdan çıkıyoruz, ben diğer kapıdan böyle 85 kilo olarak giriyorum. Bakıyorum incecik bir Teoman var. Sonra bir diğer kapıdan çıkıyoruz. Ben 65 kiloya düşmüşüm. Bu sefer Teoman 78 olmuş falan. Böyle bir şey.
Spor hocasına diyormuş ki beni yorma. <laughs> Dedim ki abi niye gidiyorsun o zaman spora?
Tabii.
Beni yormasın abi diyor sporda.
Bir şey söyleyeceğim. Ben bu benim büyük eğlencem. Dün Ertuğrul'daydım. Bir şey, herkes bilir sanatçılar. Fizyoterapi alıyorum. Şimdi orada çalışan teknik hanımlar var. Diyorum ki Okan Bey diyor, Teoman Bey'e de yaptık bundan. Ona kaç veriyordunuz? Kasları çalıştırmak için elektrik veriliyor. O pek diyor canın acımasını istemiyordu. 20 veriyordu. Bana 40 verin. Her tarafım şey oldu, kızardı, perişan oldum. Yani ben bayılıyorum bu yarışa. Bayılıyorum.
Sana bir haber vereyim. Kitabı çıkıyor şimdi.
Evet ve çok iyi o kitap. Makale makale yayınladı.
Tabii Kafada dergide yayınladık biz tefrikasını.
Müthiş, evet, siz yayınladınız.
Şimdi kitabını çıkarıyor. Bayağı Teoman'ın romanı çıkıyor.
Müthiş.
Ya konserler, şarkılar, bir programlar falan derken şimdi bir de kitap yazıyor.
Ben onu pandeminin hemen ertesindeydi.
Sevgili menajeriyle dedi ki bana, Okan dedi, Teoman senden söz ediyor. Ben dedim onu çok özlüyorum.
Bunda.
Evet. Ondan sonra ben dedim onu, niye dedi senden söz ediyor dedi. Dedim özlemişti. Ben size dedi ikinizi bir araya getireyim. Bir araya geldik. Ondan sonra oturuyoruz. Tabii ben böyle bir yapım olduğu için böyle kız arkadaşım da dedim ki kız arkadaşıma, ya ben dedim bu herife karşı yine heyecana kapılacağım, şunu yapalım bunu yapalım diye. Ben de çok merak ediyorum dedi. Kabarenin dedi, kabarede buluşuyoruz. Kabarenin kameralarından gireceğim, bakacağım dedi, ne yapıyorsun? Ben dedim çok cool duracağım. Buna dedim hiçbir şey teklif etmeyeceğim çünkü bu tembel herif hiçbir şeye yanaşmaz filan. Bizimki seyrediyor şeyden, kameralardan. Ben havalarda zıplıyorum, kollarımı açarak bir şey anlatmaya. Bu sürekli böyle oturuyor. 2,5 saat beni dinledikten sonra böyle yaptı bak. Yapmayalım abi. O kadar birlikte yapabileceğimiz şey vardı ki yapamadık. En son bir konserinde bana dedi ki, <laughs> deli etti beni. Okan, sen sahneye çıkmayı seviyorsun. Bu ne ya? Ben sahneye çıkmayı mı seviyorum? Evet. İstersen dedi, şu dedi, lazanyayı dedi, gel dedi, sen dedi şey yap dedi. İşte şu ve lazanya falan filan dedi, sen dedi. Söyle dedi, şeyde dedi, konserde dedi filan, sen seviyorsun dedi. O kadar sinirim bozuldu ki yani, öyle bir şey söylüyor ki hani ben sahneye çıkmayı seviyorum ya, o sevmiyor ya filan. Fakat bunu yuttum, tamam. Sonra <laughs> gittim şarkıyı ezberledim. Funda'yı arıyorum. Funda, ben Teoman'la konuştum. Okan'cığım benim haberim yok. Unutmuş. Unutmuş. Şimdi mesaj yazıyor bana. Ya şunu, <laughs> ya şöyle yapacaktık ya falan filan gibi. Yazdım. Müsait değilim.
Oo.
<laughs> Oyunum var. Müthiştir. Sen Cihangir'de karşılaşsan onunla. Öyle bir anımız var.
Anlatıyorlar, çok anlatıyorlar.
Yani Cihangir'de bir gün karşılaştık. Böyle bir bomboştu Cihangir Caddesi. Ne haber dedim, ne haber dedi. Ne yapıyorsun dedim. Newsweek almaya çıktım dedi. Teo dedim, Newsweek almaya mı çıktın? Niye lan dedi, Newsweek almaya çıkamaz mıyım dedi. Dedim hadi sana iyi günler. <laughs>
Teoman gerçek bir nihilist demişsin sen.
Nihilist, evet. Şimdi Serdar Ortaç da buraya gelmeye çalışıyor bizim yanımıza. <laughs>
Ya bu nasıl bir üçlü? Ya.
Yani ben ona da ihtiyaç duyacağımız, yani tekrar ediyorum. Çok korkuyorum. Yani Celal abiye, İlber abiye bir şey olursa Türkiye'de felsefeyi bu üçlü yapacak. Bu korkunç bir tehlike. Yani devletin el koymasını istiyorum.
<laughs> Vallahi bunu ihbar değerlendirirler muhtemelen.
Abi bu korkunç bir tehlike.